Hepinize bir dur be. Hepinize merhaba. Bad Dream Series Graveyard mezarlıkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesimi neden bu kadar çatallaştırdın? Hiçbir fikrim yok. En son Butcher'ı oynamıştık. Kasap orada barnaklarımız gitmişti ve sanırım şu an barnaklarımız yerinde. Oyunun sonuyla alakalı ben anlamadım. Balık çorbası, parmak. Aa, dört parmak. Acaba bize başka bir şey mi itiraf etmeye çalışıyordu? Bilmiyorum. Bakalım şimdi Graveyard'a geldik. Dur bismillahirrahmanirrahim. Dur yani daha bir dakika bir gol bir. Sen ben hep korkunca neler söylüyorum acaba, hemencecik düştü. Burada da Xbox, PlayStation kontrol tuşları. Wow, bir gamer'ın mezarına geldik. Wow wow wow, haram haram haram. Bu bölüm daha korkunç olabilir. Neden? Bu arada oyun beklediğimden benim daha çok ilgi çekti. Neden? Çünkü mezarlıktayız. Mezarlıklar nedir? Daha korkunçtur. Bir buraya, bir buraya. Buraya gidiyorum. Aha. Fofink. Elince fonk fonk yapacak mı? Yaptı vallahi, fonk fonk yaptı. Ulan ben şimdi seni elleyeceğim. Sen benim parmağımı çalacaksın. Yok. Sen ne biçim bir ürün. Aa, Tim Burton filmlerinden fırlamış sanırsın. Beetlejuice. Vallahi billahi bak hiç sevmem ben böyle şeyleri, insan kafalı örümcek. Oh my god. Look at that face. Köprüden devam edelim. Bak. Bu martının ne işi var burada? Gari şurada. Ayısı olan giremez diyor. Vay. Acaba kişilik olarak ayısı olan mı? Yoksa az önceki aldığım oyuncak bebek ayısı mı? Devam edelim bakalım. Git. Ben nasıl geldim buraya tekrar? Ha, zaten tek gidiş buradanmış. Peki bu su bana ne ifade ediyor? Birazcık daha psikolojik olarak yorumlamaya çalışacağım. Acaba şu an bu ne demek, göl kenarında kuğu? Hiç bilmiyorum. Hiç çalışmamışım dersime. Geri gidelim bakalım şuradan. Ha, buradan daha gidiş var. Şuraya bakınalım, herhangi farklı bir şeyimiz. Kuş. Kuşa bakalım. Normal bir kuş. Şeye benziyor. Neydi o Pokemon'un adı? İlk hali tek kafalı, aynı bunun gibi ikinci hali üç kafalı oluyordu. Ölü arı. Şuradan bir gidişatımız var. Buradan da dikenli tornlarımız çıkmış. Göl burada devam ediyor.
Oo, birden beni korkuttun yine su. Bu suyla bize bir alıp veremediğimiz var ha. Kesin altımı ıslattığıma dair. Bateri. Batarya aldık. Pil. Oh my god. Look at that face. Ha, burası şeyin yeri. Bekçinin. Mezar bekçisinin. Yine buraya geldik. Bir dakika, şuradan başka biri gidiyor. Kız! Kız! Taş kafana taş atabilirim. Ayını verebilir. Kafa... Neden geldin sen? Mezardan çıkmış bir de sonra. Bağıracağını tahmin etmedim açıkçası. Kısa bir korkuş oldu benim için. Sana ben ne verebilirim? Sen ayını almaya geldin bence. Sustu. Geri gidiyorum. Hala buradasın. Oh my god. Look at that face. Ha, öyle arayıp örümceğe ver gitti. Ben ne aldım? Empty jar. Boş kavanoz. Şimdi ben bu boş kavanozu neyle dolduracağım? Buradan suyla. Hayır. Hala ayısı olan giremez. Aa, zil. Zilin bu pil... Yaklaşan kötülüğün sesi bu. Ah vurmerandamarim ya. Hiç de büyülü söz bilmiyorum. Dizilerde okuyunca bu kadar çirkin olmuyordu bunlar. Büyülü söz okuyayım da. Gel. Elmayı ben empty şeye koyacağım. Boş kutuya koyacağım. Ha, fly. Sinek. Sineği yakaladık. Kolaydı onu o kadar yakalaması. Rüyamda ha Sineği buraya koyacağım. Koydum. Buradan bana ne ürettin sen? Sen de hiçbir değil. Happy, Happy Ephesus. Ephesus mu yazıyor? Siz neden boşsunuz? Bunlar benim işte daha henüz ölmemiş gençliğimin boş mezar taşları. Peki ben bu sineği neden koydum buraya? Boşuna mı koydum ben bunu buraya? Bak burada bir tane daha sinek var. Demek ki yeterince sinek yakalar. Kız sen beni çok korkutuyorsun. Sen benim tüylerimi diken diken yapıyor. Dur, yine sana geldim yanlışlıkla. Tamam, kaçırdığımız başka bir sinek var mı? Arayalım. Yok. Bu elimle neden her korktuğumda ben ağzıma gidiyor ya?
Flük. Ne aldım? Handle kapı tokmağı aldım. Oo vay tokmakçı. Yalnız sen. Vallahi Tim Burton filmlerinden çok şeyden Beetlejuice'tan çok şey olmuş bu. Konuşamadım. Bu kapı tokmağını ben nereye takacağım başka? Herhangi bir kapı. Benim ayımın kolu yok. Ben kolunu arıyorum ayımın. Oo, bunu yeni fark ettim ya da kolu vardı da. Ya bu ayakkabılar çok ilginçlikler silsilesi. Bir dakika, şimdi buradaki ayı kafasıyla evet kapıdaki kafa aynı. Dur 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 dur. Şimdi ben bu bıçakla ne yapabilirim? Buradaki kuş, burada kuş yoktu ki. Bu kuştan bir pislikler çıkacak ama. Ha, buna takacağım. Hadi pencereden bir çılgın bir şeytani bir görünüş elde edelim. Hadi. Aç. Kız. Vallahi keserim, bıçağım var ha. Tuz aldım. Ha kızım, bir, aha bu seninmiş bu. Ay ben senin psikopat görünüşünü yerim. Yemem. Ne aldım ben şimdi? Taşım var. Tuz. Ben acaba neye tuz ekebilirim? Kuşa. Siz bence hepiniz aynı kızsınız. O kalbini bırakmış da gitmiş. Bundan korkmadım. Bu yeterince korkutucu. Aa, bu sefer her seferinde ayının bir yeri, ayının suratı asıldı. Bir bak yatağına çiş yapmış. Not mu bıraktın bana? Bana be my girlfriend. Benim kız arkadaşım olur musun demiş. Bu da hayır. Aa, biz Butcher'ın yine balık. Butcher'ın ayıyı attım içeri ayının. Şu ben. Çık bakayım şuradan. Kız yürü git. Meymenetsiz seni. Şunu şuraya koyalım da. Yeni orada bir... Biz bence Butcher'ın rüyasıyla ilişkili bu. Butcher kız arkadaşı elde edememiş diye. Bak çayını mayını da koymuş kızın. Şuraya da bir de gülen surat. No'daki üzgün suratı gülen surata çevirmiş kendi kalbinin. Bunu da aldık.
Ayımı geri aldım. Kuşlar yine burada. Seni kesiyorum bu sefer. Korkuluk. Korkuluğa bıçak verdim. Manyak mıyım ben? Şunlardan açılan... Gıdıklayayım mı? <laughs> Camalı alamam. Ben gidiyorum şimdi şeye, neye? Ben seni burada yalnız bırakayım. Sen ne halin varsa gör. Biz gidelim şuraya yine. Ama ben sinek deposu yığdım buraya. Seni ben bir mutlu edemedim kuş. Ay parmağım gidecek ama ben biliyorum. Tıklayıp çekiyorum sanki çok bir işe yarayacak. Bak. Kemikler çıktı. Ay bu köpek. Köpeğin gülümse diyor bana. Ayımın hiçbir uzvu kalmadı. Ayımı... Burası bayağı bir... Doğru, işlevsiz bir yer sanırım. Köprüden gidelim. Şimdi biz bıçağı geri almamız gerekiyor. Neden o balonları kesmemiz gerekiyor? Sana su, tuz dökünce çekildin kaldın. Ya Allah! Tuz döktüm. Pipi gibi orada soğukta kalmış pipi gibi çürüdün. Çürümedin. Çekildin içine. Oh. Yayı da aldım. Nereme takacağım acaba o yayı? Oğlum ben sana kaçıncı vallaha billaha. Ben sana bir güvenemedim ya kuş. Şimdi ben şu şeye tekrar geri döneceğim. Korkuluğa bizim. Bıçağımı geri Kan aldım. Kanı bunun üstüne döktüm ve canlandırdım. Hayır. Oh my god. Look at that face. Burada ameliyat. Hedeleri hödeleri de var. E ben kalbi alıp şeye taksam? Korkuluğa kendine gelse. Buradaki gülümsememiz hala duruyor mu? Duruyor. Kız hadi bir şeyler söyle bana. Ben tıkandım kaldım. Biz acaba buraya sinekleri koymamızın anlamı what the back. Smile. Şuradan alacağım herhangi bir şey de yok ki. Kalmadı hiçbir şey.
Acaba bu sefer neyi atladım? Bu zili çalamıyorum mu artık? Çalamıyorum. Kuş, senle ilgili gaganı alıp onları kesebileceğim bir yer yok. Kuşumuzla da hiçbir şey yapamadık. Şuradan gidişimiz, herhangi gidişat. O da yok. Ben sizi patlatamıyorum ki, patlamanız lazım biliyorum ama bu çıkan kemikler. Şuna basıp kendi suratıma. Aa, aa, aa. Aa, bu kız arkadaşı olmayınca bunu öldürdü. Kız sen dokundukça mı geliyor bu sesler? Ben oynaştıkça mı? Bu yayı nereye takacağım? Yayı kaçırdığım bir yer var. Would you be my girlfriend? Anime, anime. Bu da gözlerini mi çemçiriyor? Ne yapıyor? Seni biz hayata döndüreceğiz kardeşim de. Ben seni döndürmenin yolunu bulamadım. Yine çok ince bir yerden büyük ihtimal tıklayacağımız bir yeri kaçırıyoruz ama. Benim şu bıçağımı geri ver ya. Şuradan bakalım gidebileceğim herhangi başka bir yer yok. Solucanı aldım, o da neredeydi benim? Oh my god. Buradaydı. Hı. Ha yay. Aa, buradan guguklu kuş kafası aldık. Peki şimdi bu kafayı ben... Oo, kafası şimdi geldi. Oğlum bu senin kafan bak. Bunu acaba burada... Evet, buna takıyorum. Yok oldu gitti. Bana ne bıraktı geride? Hiçbir şey bırakmadı. Çıkacağım. Yaklaşan kötülüğün sesi. Benden uzak dur kötülük. Kızın kafası da gitmiş. Buradaki kuşu da kesmiş. Her şeyi kesmiş bu ya.
Ah, çıktı bir şey. Sticky goo. Yapışkan. Sümük, kümsü bir şey. İçeri girmeye korkuyorum ha. Benim ayıcığı da kesmiş bu. Neden devamlı böyle sesler çıkarıyorsun? Ben bu sticky goo'yu kime dökeceğim? En baştaki çocuğa dökeceğim sanırım. Şu an vallahi gerildim ya. Hayır, sana da dökmeyecekmişim. Ben kime dökeceğim bunu? Sticky goo. Aa, kafası kesik kıza yapıştıracağız. Evet. The end. Oy. Suratımdaki ifade çok zoraki gülücük. Yine anlamadım, hiç ne olduğunu anlamadım ama çok gerildim bu seferkinde. Geçen ay ving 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 arkadan da vur. Geçen seferki bu kadar gerici değildi. Şu an tüylerim diken diken. Vallahi geceye bırakacaktım. Şu an saat 9 çeyrek, geceye bırakacaktım çekimi. İyi ki bırakmamışım. Oo, hala vuruyor. Ay, bitirdik. Huu. Bu şimdi terk edilen çocuğun acaba küçükken bir kıza aşıktı. Kız tarafından kabul görmeyince seri katile mi döndü? Bunu mu anlatmaya çalışıyorlar bu rüyada? Hiç anlamadım rüyayı. İstediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Hatta gelin hep birlikte gördüğünüz en ilginç rüyayı yazın. Yorum olarak videonun altına. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bu diğerinden çok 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 daha gericiydi. Vallahi hala gergin gerginim. Her neyse, eğlendiyseniz beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Sayfamı beğenin. Unuttum vallahi unuttum. Hadi hoşça kalın. <laughs> Daha sonraki videolarda görüşürüz. Oy.